Yaklaşın çocuklar. Bugün size Büyük Ork Boss'u Tuska'nın efsanevi hayat hikayesini anlatacağım. Siz de iyi orklar olursanız ve çok savaşırsanız Tuska gibi sonsuz savaşa ulaşabilir ve sonsuz mutluluğu yakalayabilirsiniz. Ork boss'u Tuska, diğer tüm iyi orklar gibi galakside gemisiyle dolaşıp savaş ve bela ararken kendisinin gemisine Warp'ta seyahat ettiği sırada bir Warp şeytanı musallat oluyor. Bu büyük ve güçlü bir iblis. Tuska bu iblise dövüşmekten çok büyük keyif alıyor ve çok mutlu oluyor. Kendisinin Weird Boys'una, yani tuhaf çocuklarına kendisine daha fazla iblis bulmasını emrediyor. Weird Boys da Tuska'yı ve onun uzay gemisini tabii ki terörün gözüne gönderiyor. Burada terörün gözünde Tuska ve Boys'ları, yani Tuska ve Agalar demon gezegenlerine atlayıp bu gezegenlerdeki demonları gelişigüzel katletmeye ve bundan büyük bir keyif almaya başlıyorlar. Lakin Khorne'un büyük bir iblisi gelip Tuska'yı ve adamlarını öldürünceye kadar. Burada insanlar terörün gözüne Tuska ve gemisi giderken oldukça şaşırıyorlar. Çünkü tüm insan savunmaları terörün gözüne doğrultulmuş durumda. Kimsenin terörün gözüne arkalarından gelip gitmek isteyeceğini hesap etmemişler. Bu yüzden Tuska tüm insan donanmalarını aşıp, üstüne bir de demon gezegenlerine indirme yapıp, üzerine bir de gelişigüzel üç dört tane gezegendeki demonları katledince herkes şoka uğruyor. Bu şoka uğrayanlar arasında Khorne da var. Khorne, Tuska'nın bu cesaretini oldukça beğeniyor ve Tuska'yı ve onun oğlanlarını, yani boyslarını terörün gözünde kendi bahçesinde yeniden diriltiyor. Tuska terörün gözünde arkadaşlarıyla beraber sonsuz sayıdaki demonu kesiyor. Ölüyorlar. Daha sonra geride bıraktıkları mantar sporları patlıyor, yeni orklar doğuruyor, yeniden Tuska başlarına geçiyor ve yeniden demon kesiyorlar. Khorne da onları tahtından izleyip gülümsüyor. Tuska böylece aradığı sonsuz mutluluğa, sonsuz vak seferine kavuşmuş oluyor ve Khorne'un gözdelerinden biri haline geliyor. Tabii o bunun farkında mı bilemeyiz. O sadece savaşmaktan keyif alan bir ork.